Fütüvvetin Nurlu Yolcularının Azıkları. Her alemler arası yolcu, sefere çıkmadan önce kampa gidermiş gibi bir sırt çantası hazırlar. Bu çantaya ihtiyaçlarının en lüzumlusunu koyar. Çünkü yolculuk uzun, tepeler yüksek, uçurumlar derin, patikalar da kaygandır. Bu yolda belli hanlar vardır fakat o handa yolcu ruhları dinlendirecek bir alim, o alime ise kürsü, mektep gerek. Mektep vardır ama ona Zehra gerek. Zehra'ya yurt, yurda medrese gerek. Medreseye pozitif ilimler, bu ilimlerin kalemine bir gül kokulu mürekkep gerek. Güle ulu bir bey, o beye otağ, o otağa ise İslam devleti gerek. İslam'a nur yüzlü Resuller, Resul'e Nebi, Nebiye beyan, beyana kelam gerek. Kelama dil, dile gönül, gönüle anne, anneye üzülme diyecek yavru gerek.
Yavru İsa'ya Meryem, Meryem'e elçi bir Cebrail ve gönlüne sekine gerek. Sekineye dua, duaya Rahman, Rahman'a Rahim, Rahim'e adli mutlak ahiret gerek. Dünyaya Ömer, Ömer'e Hafsa, Hafsa'ya hakkı yüceltecek güç gerek. Güç için kan, ter, ızdırap. Izdırap için ihlas, gözyaşı ve boyun eğmeyecek bir Zeynep bint Ali gerek. Dede Mustafa'ya musiki, musikiye gür bir seda, sedaya uyandırıcı bir ezan, diriltici bir sur gerek. Sura ve ezana Ahmet, Ahmet'e aksiyona geçirecek bir ruh gerek. Ruha nefes, nefese gençlik gerek. Gence İstanbul, İstanbul'a Fatih, Fatih'e Akşemseddin gerek.
Miraç'a Kudüs, Kudüs'e Yavuz, Osmanlara Şeyh Edebali gerek. Dünyaya barış, barışa hizmet, hizmete öksüz bırakmayacak çırak, çıraklara Burak hızında küheylanlar gerek. İslam'a Rönesans, Rönesans'a çağrılar, çağrıların eline Furkan gerek. Çünkü bu yolun rehberi onda yazar. Yalnız okuyanlar anlarlar.
Ey gece yolcuları sessizce, kaldırın yelkeni kimse duymasın. Ey gece yolcuları sessizce, kaldırın yelkeni kimse duymasın. Zaman içindeki yolculuklardan bir iz bırakın gelenler kaybolmasın. Zaman içindeki yolculuklardan bir iz bırakın gelenler kaybolmasın. Duraklara asın selam bayrakları, rehberimizin selameti anlaşılsın. Duraklara asın selam bayrakları, rehberimizin selameti anlaşılsın. Kumdan tepeler sürekli değişirler, aç lambaları zümrütler parıldasın. Kumdan tepeler sürekli değişirler, aç lambaları zümrütler parıldasın.
Siyah ufuklarda erkamların kanepeleri gıcırdasın. Levhalı kapıdaki duvarlar yüzyıllar sonra açılsın. İçeriden mümin gençler çıksın. Kıtmir'in bekleyişi sona ersin. Ağlayan çocuklar sussun. Zaman çıldırsın ama yüzlerde güller açsın. Etrafta bülbüller ötsün. Cennet ufukta görülsün. Cennet ufukta görülsün. Cennet ufukta görülsün.